Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de izlenme uğruna yapılmış bir videoyla sizlerle beraberim. Ne anlatıyorum ben ya? Neyse, bugün Brawl Stars oynayacağız çünkü çok izleniyor. Colt'u yirmi beşe kasmaya çalışacağım. Biliyorum sizin için yirmi beş çok bir şey ifade etmeyebilir. Siz şey falan bekliyordunuz, otuz beş falan bekliyordunuz ama eh, bizden de bu kadar geliyor. Oynayalım bakalım. Kasabilecek miyiz, o da muamma. Karsız çıkabilme durumu da var. yirmi beş kasacak dedim de rütbede bayağı geriyim ben galiba ya. Hmm. Ay şunu alalım. Şurada Poco var. Onun şeylerine çökebilirim. Çöktüm bile. üç enerji olduk. Colt son seviye zaten. Ama çok kırılgan karakter ya. Oynamanızı çok tavsiye etmem. Ben yirmi beş kasıp bırakacağım herhalde. Çünkü karakter her şeyden tek yiyebiliyor. Bayağı can sıkıcı oluyor da. Şu robotu ona yönlendirelim. İyi. Burada pusacağız büyük ihtimal. Lan ne giden var ne gelen, sekiz kişiyiz. Gerçi alan daha daralmadı. Ha, geri geliyor lan. Şöyle vuralım. Lan robot benim başıma kaldı ya. Robotlar haritaları da hiç sevmiyorum. Al işte. Boya yakalandı. Ya otomatik ona atıyor. Ay, çok kötü oynadı. Otomatik niye robota atıyor bu ya? Çözemedim ki. Neyse bir daha oynayalım. Kaçtı lan? beş yüz elli miydi benim? Aynen. elli daha kasarsam yirmi dörde ulaşmış olurum. Zaten yirmi dörde ulaşmıştım da. Şey olarak. Ben bayağı düştüğüm için. Şu ortadakileri alırsak çok word olur. Bakayım bir. Güzel. Lan öldük lan. Oğlum gaza ölüyoruz ya. Allah'ım yarabbim, Allah'ım yarabbim. Ya salsanız abi beni ya. Zaten koltuğum. Oyun zaten bir tık zor. Al işte. Ne bu ya?
Allah affetsin. Bir alıyor sekiz düşüyor zaten. Bugün kârda çıkabiliriz mi bakalım. Şu hale bak. Brock sal da alayım da onları. Suratıma roket yedim. Hmm. Neyse biz de şunu alalım. Colt'la oynarken enerji önemli. Atış, atış daha önemli. Atışı ne yöne attığınız çok önemli. Gerçi ben bu kadar bilsem yirmi dörtte olmam da. Gördüğünüz gibi ben nişan almadan atıyorum. Siz böyle yapmayın. Yoksa benim gibi şimdi öleceksiniz. Ben de şimdi öleceğim için. Baksana. Yazık. Nasıl sonuncu olduk oğlum yine ya? Nasıl olabilir bu? Ulan videoya kârda girdik, zararda çıktık. Nasıl olabilir ki bu? Ay ya sabır ya Allah. Hmm. Bu alacak kutuyu ya. Bari alayım da şu ulti doldurayım. İyi. Öleceğini tahmin etmiyorum, bilmiyorum. Numara falan yapar diye şey yaptım da hiç rushlamadı üstüme. Garip. Üstüme rushlasa rahat alırdı ya. Ortaya bak. Mananın tek el lan herif gariban. Gerçi bin canı vardı. Bu mister P çok dengesiz sürüyor ya. Yeminle. Colt'un bir üst modeli gibi bir şey. Colt'tan nişan almanız lazım. Onda rastgele atsam da Colt'tan daha fazla vuruyor. Çok mantıksız. Ben hiç sevmiyorum o yüzden. Şey, Nani lan mister P ne alaka? Hmm. Bak nişan nasıl nişancıyım görüyor musun? Adam ben görmeden vurdu. Ben gör ben görüyorum yine vuramıyorum. Allah affetsin. Şöyle kovalayalım. Belli mesafeden kovalayalım. Nani'yi tutturdum mesela, güzel de. O yine keser ki lan. Hmm. Bir şey yapamıyorum ki çok. Şöyle onu Nani'ye yönlendireyim o kessin. Çünkü robot bana kalır diğer türlü. Malla bunlar. Vallahi şuraya çökeyim hemen ben. Oh. Leşçilik en iyisi.
Hmm, onu atabileceğini tahmin ettim de beynim çok yetmedi. Gördüğünüz gibi nişancılıkta sıfır numara. Yani bu kadar kötü nişancı olunmaz ki ya dedirtiyor. İyi, şansa bala birinci olduk. Nasıl oldu ben de çok anlamadım. kırk üç. Bizim daha çok yolumuz var ya. Bir yıl daha kaybettik cidden, doğru. Daha var var yolumuz var. Lan videonun hedefi çok yüksek, yirmi beşe çıkma. Bu ne ya? Ayda yılda bir giriyoruz zaten oyuna. Oyuna bir girdim beş yüz tane ödül vardı. Tabii hiçbirinden bir şey çıkmadı da ayrı. Ya bu ne arkadaş, sal ya. Yakına girersem keser beni ya. Evet. Dayı sal alayım işte ya, iki enerji. Şimdiye beş tane aldıydın, git alsana. Allah'ım ya Rabbim ya, sapık mıdır nedir? Neyse. Ne diyeyim. Şuraya gidelim. Temiz gibi. Bunlar team mi lan? Ha yok, şey robotmuş. Ananı vurmuşum burada. Öldü mü? Öldü. Kendini öldürdü, ben bir şey yapmadım. Oğlum oyun donuyor ya. Niye böyle? Ha bu arada arkadaşlar şey de söyleyeyim. Çekmemi istediğiniz mobil oyun varsa söyleyin. Diğer türlü bilgisayardan çekmeye çalıştım da bilgisayarda benim mikrofonda bir şeyler oluyor. Spazm geçiriyor mikrofon, bir şeyler oluyor. Çözemedim. Çalışmıyor yani. Bilgisayarda çekerim de sessiz olur artık. Sessiz de izler misiniz? Ya bu Crow'lan lanet olsun ya. Hiç sevmiyorum bu hero'yu. Karga sürüsü gibi bekleşiyorlar. Ha bir de kalkan açtı. Al işte ya. Ya dayı sal ya. <laughs> Allah aşkına ya. Gerçi üç tamam, üç iyi lan. O iyi, bayağı vurdum onu. Tamam tamam. Piper. Lan Piper'ın kazanmasını istemiyorum ki. Boşa gaming ya. Neyse altı kupa iyidir. Yine başladığımız <laughs> yere geri döndük. altı yüz kırk dokuz kupa. Şunu bir yirmi beşe kassam da bir kurtulsam ya. Vallahi.
Lan yine mi Brock ya? Sal abi, istemiyorum dövüşmek. Ulti doldurabilirdim de. Ulti doldurayım aslında ya, dur. Çok kârda olurum. Şuradaki çimene gideyim. Buradan bul atlamaz da üstüme bir şey bilmiyorum. Bul değil de bir şey atlayacak belliydi yani. Çok belliydi. Gene başladığımız ikinci yere geri döndük. Boyuna kupa kaybediyoruz. Ben anlamadım ki babamızın ayrına mı oynuyoruz? Kupa da kasamıyoruz. Hiç olmazsa ulti doldurayım şuradan ya. O bekliyor ki o çıkmaz. Çıktı lan. Çıktı da keser beni. Neyse şuraya alayım bari. Ya sal Allah için sal ya. Aa almadı lan. Vay enayi. Bir dakika, o bana mı kilitledi robotu? Allah. Enayi ben oldum burada, evet. Bunu fark ettim. Hı, Allah belanı verir öyle. Ya gariban Colt'la uğraşırsanız. Burada bir şeyler oluyordu daha demin. Ne oldu? Haritadan mı silindi onlar ya? Allah Allah. Hmm. Bura temiz gibi. Da şura olmayabilir. Ben burada saklanırım. Hadi eyvallah. Benim şerifim bu kadar. Aa Pem geliyor lan, ne güzel. İyi saklanıyoruz harbi. Maşallah hemen bulundu bak. Ha, bir tane de maşallah var ya. Küçük adam kaldı, hala beş kişiyiz. Dördü burada zaten, şu hale bak. Biri öldü. O dedi adama yardım ediyoruz robotu keserek. Oo. O Mortis sıkıntı. Bir adam beleş şey verdik baya. Robotun doğduğu yere bak ya. Ya. Selamünaleyküm. Yapabileceğim bir şey yok ki.
Robotun doğduğu yere bak Allah için ya. Of. Anla ki. Neyse. Gene başladığımız yere göre mi döndük? Bu, da, bu lafı üçüncü kez söyleyişim değil mi? Vallahi babamızın haline oynuyoruz harbiden. Çok bir şey yok yani ödül aldığım zaman. Neyse maçta birinci falan olursak, birinci değil de bir üçüncü falan olsak iyi. Çok iyi hatta. Güzel rütbe kazanırım. Hmm. Yalan oldu genç. O bro kesebilirdim aslında da. Hmm. Ulti doldurdum, iyi güzel. Buradan sonra girmek aptallık. Bunu, bunu sıkıştırsam yeter sadece. Hmm. Evet. Evet evet evet. Hop dodge mekanik. Şöyle yapayım da korksunlar. Vay babeyn. Dur oğlum sal. Sakin. Onu alabilir miyim ya acaba? Hı, güzel. Boyu bekleyip onu aldım. Bo ölür diye düşündüm de ölmedi. Surge benim counter ya. Direkt alır beni herhalde. Çok vuruyor çünkü yakında. Biraz yaklaşınca. Gereksiz hasarı var. Ya dayı sal, burada Surge var ya. Ananın nikahı nasıl öldür lan? Kaç aldık? elli iki. İyi, iyi. İlk başta başladığımızdan üç kupa yükseğiz. Kısa günün kârı maşallah. Şimdi zaten üç aldık ya, bir on düşerim herhalde. Öyle oluyor yani. Nani var? Takım olanı diyor. Gerek yok. E zaten birbirimizi vurmadık. Ne gerek var başta çatışmaya zaten. Adamla çatışsam ben ölecektim zaten. Nani çok vuruyor koltuğa. Pek bir şey yapamıyor koltuğ Nani'ye karşı. Yakın mesafede falan var. Nani ilk çıktığında çok güçlüydü ya. Hatırlayan var mı acaba? Bull'la falan kapışıyordu. Bull tek atıyordu. Bull'dan daha güçlüydü hatta. Bull'un yakın mesafesinde. Çok gereksiz güçlüydü. Hala güçlü mü bilmiyorum da. Görmek nasip olmadı çok. Yani oynamadım. Ama kardeşim de vardı. O çok vuruyordu ya. Gereksiz fazla vuruyordu. Bilen bilir. Şöyle vurayım hafiften.
Oo. Hmm. Kaç canı var peki bunun? Oo, tamam az. İki tane aldım, iyi güzel. Kar. Zaten beş kişi kaldı, güzel. Burayı oynarız. Sıçtım. Allah için biri yardım etsin. Halimiz itten beter, keyfimiz paşada yok. Şu hale rezil olduk yani. Bir kupa verdi. Kaçıncı olduk ki oğlum? Allah razı olsun, bir kupa vermese <laughs> keşke. Neyse, kârda olmak da iyi şimdi. Kibirlik yapmayalım. Gene Mortis ya. Bıktım la. Belediye Mortis mi dağıtıyor oğlum? Niye herkes de aynı hero? Bir ara Leon vardı herkeste. Allah'ım yarabbim. E. Şş, dayı. Şş. Ya bu kolpa atıyor kolpa. Gerçi duman vardı lan, ben niye çıktım? Bunu keser miyim? Kesemem. Evet. Yani belli sonuçta. O oradan kaçmaya çalışacak. Aldı ki ikisini. Bu mızıkçı ya, mızıkçı. Çık. Ya bu niye, niye uğraşıyorsun bununla ya? Terbiyesiz. Şimdi şu çalının üstünden bir şeye atlamazsa. Bu lanetli çalı ya. Vallahi Allah'ıma yarabbim. Bu ne ya? Aa, gene düştük. Lan. <laughs> Allah Allah. Beyler son iki üç el daha atayım. <laughs> Gene düşersek yapacak bir şey yok. Benim beceriksizliğim. Çekmemi istediğiniz oyun varsa söyleyin bu arada. Şey çekebilirim mobilde. Monster Hunter. Hesabım var da onu sıfırlayıp geri çekebilirim. Gene öldük lan. Baksana. Başladığımız yerde bile değiliz. Aç. Oğlum. yirmi dakikam verdim şu oyuna. Daha da geri düştüm. Nasıl oluyor ki? Neyse bu el birinci olup bitiriyorum şimdi, bekleyin. Böyle rütbe düştükten sonra da kazanmanın hiçbir şeyi olmuyor ya. Ben de öyle. Rütbe düştükten sonra kazansam ne kazanmasam ne moduna giriyorum.
Ay, herkese yerimi belli edeyim ki beni buradan bir yok etsinler. Üstüme bir şeyler atlasın. dokuz kişi kaldı şimdi, sekiz oldu. Sprout oynayan var mı ya hala? Ben de var, ben de oynamıyorum. Sadece rütbe kasmak için biraz oynuyorum. Sonra bıraktım. Rütbesi kaç şu an bilmiyorum. Bu ne? Hormonlu şey geliyor oğlum. mister P robotu geliyor. Özel güç falan herhalde. Oh, herifle eriyor. Ben çimende bekliyorum. Çaldım. On rütbeli bir şey gördüm de çok elim ayağım titredi. O ne oğlum öyle? Rütbe dedim pardon. Enerji mi yük mü öyle bir şey. Hmm. Bibi de Bibi'nin pasif kalkanı yoksa çok iş yapmıyor. Evet, bu yapılmamış gibi davranalım arkadaşlar. Bu uğursuzluk görünmemiş gibi. Bu ne? Özel ifadesi falan bu. Vay iter. Şunu kesem de bari. Herif Sprout oynuyor lan, ne güzel. Allah be. Oğlum. Şş, salsana alo. Lan Sprout'a bak lan sapık. Aa. Neyse tamam arkadaşlar. Bugünlük yeter bu kadar. Çekmemi istediğiniz başka oyun varsa söyleyin. Ama mobilden olsun, bilgisayardan bildiğiniz gibi mikrofon falan bozuk. Oyunu açarım oynarım ama <laughs> sessiz. Yani bilgisayardan oynayamam. Mobilden oyun öneririz, önerirseniz oynarım. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğeni falan da yolumuzu bulak hadi. Eyvallah, hadi görüşürüz.